Şanlıurfa'nın Atatürk Barajı havzasında yer alan Bozova ilçesinde balıkçılık sektörü her geçen gün artıyor. İlçede geçimini balıkçılıkla sağlayan aileler av yasağının sona ermesiyle birlikte teknelerle göle açılıyor. Gün doğmadan teknelerle açılan balıkçılar vira bismillah diyerek önceden belirledikleri avlak alanlara özenle hazırladıkları ağları bırakıyor. Balıkçılar sabahın ilk ışıkları suya vurmadan Fırat Nehri üzerinde teknelerle nasiplerini arıyor. Bereketli Hilal Bölgesi diye adlandırılan Mezopotamya'nın kadim şehirlerinden biri olan Şanlıurfa'da her geçen gün gelişen balıkçılık sofralara da yansıyor. 30'a yakın farklı balık türüne ev sahipliği yapan gölde en çok şabut, Fırat turnası, aynalı sazan, bizir, karaca, sis balığı gibi balık türleri Şanlıurfalıların sofralarını süslediği gibi farklı ülkelere de gönderiliyor. Tatlı su balığı olarak bilinen şabut balığına en çok Orta Doğu ülkeleri ilgi gösteriyor. Göl havzasında tekne balıkçılığının yanı sıra olta balıkçılığına da ilgi her geçen gün artıyor. Her biri 3 ila 20 kilo arasında değişen şabut balığının olduğu Şanlıurfa, Adıyaman ve Diyarbakır havzasındaki gölde yaklaşık 300 aile geçimini balıkçılıkla sağlıyor. Su Ürünleri Mühendisi Hakan Akgün konuyla ilgili olarak konuştu.
Şimdi Atatürk Baraj Gölü'nde 1990 yılından itibaren su tutulmasıyla beraber burada balıkçılık ciddi manada bir sektör olmaya başladı. Atatürk Baraj Gölü Diyarbakır, Şanlıurfa ve Adıyaman ili sınırları içerisinde bulunan bir baraj gölü ve yaklaşık 300 civarında balıkçı buradan balıkçılık yapmak kaydıyla bir istihdam oluşturulmaktadır. Bozova özeline baktığımız zaman da Bozova'da 2 adet su ürünleri kooperatifi ve 2 avlama bölgesi bulunmakta. Bu iki avlama bölgesinde yaklaşık 25 adet balıkçımız toplamında yıl boyunca 180 tonluk bir balık avlama kaydı ile gerek sektöre gerekse ülke balıkçılığına katkı sunmaya çalışmaktadırlar.
Balıkçı Ömer Ercan ise Fırat'ta bulunan balıkların çevre illere ve yurt dışına gönderildiğini belirtti.
En çok bu bölgede şabut, turna, genellikle sazan, yani genellikle dediğim en çok sazan daha doğrusu, bizir balığı, yayın balığı, yılan balığı bu bölgede potansiyeli yüksek olan bir balık çeşitleri. Şimdi buradaki balıkçı arkadaşlarımız Tekneci arkadaşlarımız buradaki pazara, daha doğrusu toptancı arkadaşlara verirler. Çevre illere götürülüyor. Bazen de yurt dışına da gönderildiği oluyor. Tabii tabii. Ben kendim oltacı biriyim. Boş zamanlarımda her zaman suyun kenarına gelip olta atıyorum.